Sümeyye Hanım geldiler. Sayın Sümeyye Bektaş, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ya şu gülümsemeyi görüp kimse kötü olamaz hanımefendi.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Vallahi öyle. Çok da güzel iki tane performans izledim ki tadından yenmez.
Evet, çok güzel yarıştılar.
Evet, Sinem Hanım da Seyrani Bey de şampiyonlara yakışır yarıştılar. Ama işleri var gibi bir taraftan da. Bir an önce bitsin de gidelim. O düşünce içerisinde gibi. Yani siz dokuz bin üç yüz yaparsanız hiç üzülmeyecek gibiler.
Zor bir ihtimal gibi gözüküyor.
Öyle diyordu Seyrani Bey de. Gördük, gördük. Sizin dikkat etmeniz gereken kişi Mine Hanım'dır. Önce bir gergindi, pek rahat gözüküyor şimdi. Tamam, onu biraz o gergin haline geri döndürelim. Olur mu? Gelsin mi?
Gelsin.
Hadi bakalım ilk soru. Gel. Zor kullanarak ele geçirme, hakim olma. Bu anlamlarda Arapça kökenli bir sözcük bu.
Zapt.
Hiç yardım etmedim ya. Neler hazırlamıştım. Tamam. Şimdi yine Arapça kökenli, halen kullanılır. Siz onun daha yaygınını söyleyeceksiniz bana. Ehemmiyet. Türkçe kökenli karşılığı.
Önem.
Çok güzel. Hadi bakalım efendim, yapılardan bahsedeceğiz, binalardan bahsedeceğiz ama cevabı vermek için mimar olmaya gerek yok.
Hı hı.
Buyurun. Yapılardaki yatay destek parçasının ismidir.
Sütun.
Sütun dikey olanı. O sütunların arasında bir daha bir harfte hata var ama ben bunu kabul ederim.
Kireç. Kireç.
Kiriş beş yüz puan değerinde.
Kiriş. Teşekkür ederim.
Çünkü bu işin ustasına da söyleseniz o da anlar. O yüzden yaygara yapmaya gerek yok yani.
Ne kadar yanlış biliyormuşum o zaman onu.
Rica ederim, bir harfte hata varmış. Beş harflidir, tek kelimedir. Bakın buna kadar gevşek bir soruya sahiptir. Zıpır bile diyemem, gevşek. Akışkan susam, ne ola ki?
Tahin.
Müthişsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Müthişsiniz efendim. Aynı kısalıkta bir soru var. Bunun ayakları yere basıyor ama. Evet. Buyurun. Yapay uzuv. Yabancı kökenli bu kelime. Batı kökenli yabancı derken.
Hı hı.
Yapay uzuv.
Protez.
Nedir?
Protez.
Olur. Kasayı da iki bin dört yüze çıkarır. Vallahi çok hızlı başlangıçlar gördük zaten. Sinem Hanım'da da Seyrani Bey'de de. Sonra bir şeyler oldu.
Evet.
Şu <laughs> son dört soruda filan bir şeyler oldu.
<laughs>
Aynısını yaptınız, sonunuz benzemesin. Hatta onlardan da hızlısınız galiba. Evet, yirmi sekiz saniyede altıncı soru maşallah.
Ama çok heyecanlıyım. Kıpır kıpır yani kalbim.
Bozmayın, bozmayın. Çünkü işe yarıyor, işe yarıyor.
<laughs> Evet, <laughs> umarım.
Hadi gelsin yenisi bakalım.
İnşallah.
Ayak izleriyle oluşan yola ne denir?
Bu kelime Bulgarcadan girmiş bizim dilimize. Yani yine batı kökenli bir kelime.
Hı hı.
Ayak izleriyle oluşmuş dememin sebebi de şu. Etimolojisine bakarsanız işin içerisinde ayak var. Ayak. Hani şu pedikürdeki ayak gibi ayak.
Evet. Patika?
Nedir nedir?
Patika.
Patikadır efendim.
En başta aklıma geldi ama ilk başta geldi ama ihtimal vermedim açıkçası patika olacağını.
Keçi yolu patika. Uçtu gitti. O da zaten keçinin ayağı.
<laughs> Evet.
Şimdi yakıştırma yolu tabiri. İkinci kelime nedir?
Gibi.
Maşallah. <laughs> Buyurun geliyor. Zayıf ve formda insanlar için kullanılan yakıştırma yollu bir tabir. Hem zayıf hem formda olan.
Tığ gibi.
Ne gibi?
Tığ gibi.
Tığ gibi.
<laughs>
En sevmediğim insan tipi.
Benim de. <laughs>
İlgilenir misiniz müzikle?
Çok seviyorum.
Türk sanat müziği.
Türk sanat müziği de seviyorum. Genelde e, yani seviyorum her türlü müziği.
Çalgıları bilir misiniz?
Biraz.
Gördüğünüz zaman bu tamburdur filan.
Umarım.
Hadi bakalım, bu çok ince.
<laughs> Şey yapmak, iddialı olmak istemiyorum açıkçası. <laughs> Evet.
Merak etmeyin. Yedi harfli Türk sanat müziğinde desem bile işin içerisinden sıyrılırdınız. Şunu okuduktan sonra daha rahat edeceksiniz.
Umut ediyorum.
Gerekirse bir yardımım daha olur.
Sevinirim.
Buyurun.
<laughs>
Türk müziğinin üç telli yaylı sazı. Türk sanat müziğinde de, Türk halk müziğinde de yer yer karşımıza çıkan ve benim bildiğim kadarıyla en küçük yaylı saz bu.
Hı hı.
Bundan daha küçüğü yok diye biliyorum ben.
Yaylı saz.
Yani Türk müziğindeki en küçük yaylı sazın bu olması lazım.
Tambur başka bir şey.
Tambur değil.
Tambur başka bir şey.
Tambur kocaman canım tambur.
Üç telli.
Üç telli, yaylı.
Bir harf alayım.
Peki alalım. Şimdi mesela Türk müziğinin en küçük yaylı sazı olduğu için belli bir önemi var.
Kemençe.
Ama değerini Karadeniz vermiş diyecektim ben de.
Kemençe. <laughs>
Kemençe!
Aa, ben soruyu o kadar yanlış algıladım ki Türk sanat müziği anladım.
Kullanılıyor orada da ama.
Ama işte evet doğru, bilmiyorum.
Bir, bir sürü mesela işte vardır var orada da kullanılıyor efendim.
Doğrudur muhakkak. <laughs> Tamam.
Neyse uçtu gitti. Uçtu gitti kenarda dursun. Elimde iki sekiz, iki dokuz, iki on harfli cevap kaldı. Buyurun sekiz harflere. Uzun boylu ve yapılı kişiler için kullanılan iki kelimeden oluşan bir tabir. Uzun boylu ve yapılı.
Boylu. Hı.
İnce uzun değil yani.
Kalıplı.
Kalıplı iki kelime. Nasıl bir adam?
Omurgalı.
Omurgalı. Yok, omurgalı başka.
<laughs>
O biraz daha mecazi tabir.
Hmm.
Bir harf alalım mı?
Güçlü kuvvetli gibi bir şey mi?
Sığmaz ki. Daha çok ebatı anlatıyor bu.
Kapı gibi.
İşte büyük ama gibi olsa söylerdim. Gelin bir harf alalım.
Bir harf alayım.
Doğru yerden gelirse çünkü başka bir şeye ihtiyaç olmayacak.
Evet.
İ harfiyle başlıyor. İki, İri yarı gibi bir şey, evet.
İri yarı.
İri yarı gibi bir şey. Ama iri yarı olursa yedi harfli olur. Birini bulduk. İkincisi ne acaba? Yani Allah öyle yaratmış. Onu anlatıyor yaratırken.
Aa, aklıma gelmiyor şu an. <laughs> Kal geldi. Ee,
İlkini bulduk değil mi?
evet.
Neydi ilki?
İri.
Nasıl bir adam? İri.
İri kıyım.
Nedir?
İri kıyım.
İri kıyım. Hani mesela işkembe vardır, tuzlama vardır. Bu tuzlama. <laughs> Buyurun yenisi gelsin efendim. Geri gitmek, ricat etmek. Ordunun ricat etmesi.
Geri çağırma gibi bir şey mi?
Nedir?
Geri çağırma, çağırma.
Geri çağırma değil o. Yani böyle savaş anında ricat.
Aa, evet. Kelime aklımda ama
Geri, geri ne yapıyorlar?
isteme. Geri. Askerlikte mi daha çok kullanılan bir terim?
Evet, ordumuz geri...
Terhis gibi bir şey mi?
Hayır, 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 hayır. Mesela savaş anında geriye doğru uzaklaşma aldık bir harf.
Bir harf alayım. Süre gidiyor çünkü.
Hani taarruz etmiyoruz, saldırmıyoruz da biz bu işten, ben savaşmıyorum, ben bu işten geri bir harf daha mı?
Bir harf daha lütfen.
Aldık bir tane daha, durduralım ama, durduralım ama.
<laughs> Çıkmak, çekilmek.
Hayır, çekilmek.
Aa, çok kolaymış ama.
Yahu işte diyorum bu sonlarda bir şeyler oluyor.
<laughs> Aa, evet. Ya sürem gitti. Ne kadar sorun var lisemi?
Efendim dört tane soru var. on altı saniye içerisinde cevap vereceğiz onlara. İki tane harf alabilirsiniz.
Hı hı.
Diyelim ki ikisini birden aldınız. üç saniyeyi arttırmak lazım.
Aa, evet.
Tamam mı? O yüzden soruyu göreceğiz.
Hı hı.
Harf alacaksak alacağız.
Evet.
Beklemeden tokatı indireceğiz.
Tamam.
Oldu mu? Tek kelimedir, Fransızcadan girmiştir dilimize. Dokuz harfli cevapların ilkidir. Şöyle sorulmuştur. Yeni gelişen ve ilgi çeken konu ve olaylar. Gündem. Gündemi takip ediyor musun? Nokta noktayı Fransızca. Harf alalım mı? sekiz saniye.
Bir harf alalım.
Durduralım. Şimdi T oradan gel.
Entele yok.
Hı. Ben de tam onu diyecektim mesela.
Yeni gelişen ve
T oradan geldi diye illa sessiz harfle başlayacak diye bir şey yok mesela. Entelektüellik gibi bir şey de olabilir. Ama bu o değil.
yeni gelişen.
Gündem, haberler,
Hı hı. Fütürist.
yaşanan haberler, güncel haberler, günceli takip etmek, gündemi takip etmek.
Ne sayfası? Gündem sayfası. Magazin, spor, finans, bir de
Çıkmayacak.
yapmayın ya. Üzüleceksiniz ama Sümeyye Hanım.
Evet. Akt.
Aktüelite.
Bildiğim bir kelime.
Kesinlikle bildiğiniz kelime.
<laughs> Olsun, ben çok keyif alıyorum.
Bir nazar değdi ha. Ben Mine Hanım'dan şüpheleniyorum. Haberiniz olsun. Gelsin diğerleri. altı saniyemiz var. Hepsini göreceğiz bunların. Yiyeceklerden alınan lezzet. İki kelime. Benim nokta noktama uymadı.
<laughs> Bir şey damak.
Bir şey damak.
Evet.
Damak güzel de bir şeye gerek yok.
<laughs> Damak güzel.
Damaktan sonra damak.
Sız.
İki kelime.
Ha, damak, ha, ilk kelime. Damak tadı.
Damak tadı.
<laughs>
Buyurun. Son dört saniye iki tane soru.
Tamam.
Buyurun. on harfli cevaplar iki kelimeden oluşuyor efendim.
Harf alayım. <laughs>
Kazandıkları normal bir geçim sağlamaya yetişmeyen, geçim sıkıntısı çeken. İki kelime.
Hı hı.
Kazandıkları bakın, harcadıkları değil.
Evet.
Yani gideri değil, gideri yüksek değil.
Hı hı. Hı hı.
Kazandığı normal bir geçim sağlamıyor ona.
Hı hı.
Demek ki giderde sorun yok.
Dar gelirli.
Dar gelirli. dokuz yüz puan. Buyurun yenisi gelsin. İki kelimeden oluşuyor.
Harf alayım.
Rahatlıkla alt edilebilecek rakipler için kullanılır bu tabir.
Kolay lokma. <laughs>
Bu sefer olmadı ama bu yüzü bize bir daha gösterin. Bu gülümsemeyi bize gösterin.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok gelmek isterim.
Vallahi çok isteriz efendim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Bir de kocaman alkış. Çok güzel yarıştılar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.